Niye çattın kaşlarını? Bilmiyorum yar suçlarını. Gülen
Yardan ayrı kalmak ölüm, söyle ne olacak halim?
Bugün Tarsus Müzik Günleri'nin etkinliğinin sonucunu yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bundan sonrası devam edecek. Bu arada özellikle dün verdikleri iki konser ve bugünkü nefis konserle Hannover Oda Orkestrası sanatçılarına ve Çukurova solistlerine şükranlarımı iletiyorum. Almanya'dan geldiler, İsviçre'den geldiler, Bulgaristan'dan geldiler, Ankara'dan geldiler. Hepsine huzurunuzda tekrar teşekkür ediyorum.
Tarsus, geçmişin karanlığının yarının aydınlığa gitmesini sanatla başaracak ve siz değerli katılımcılarla, siz değerli Tarsuslarla sağlayacaktır. Katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.
Çok sevindik. Bir taraftan Türk halk müziğinin seçkin parçaları, yerel sanatçılar, bir taraftan dünyanın ünlü Alman Hannover Orkestrası bir arada evrensel bir müzik. Coştuk. Tarsus'un tanıtımı için de çok sevindirici bir gelişme. Umarım bunlar tekrar bu tür konserler, bu tür etkinlikler devam eder.
Neşet Ertaş'ın da anısına iyi oldu. Teşekkür ederiz.
Çok sevdiğimiz türküleri böyle klasik müzik gibi eşliğinde dinlemek daha ayrı bir keyifti. Çok güzel, böyle etkinlikler daha çok olsun, daha çok katılalım. Ruhumuz güzelleşti bugün.
Hem bizim kendi öz etkinliklerimiz, kendi yerelimiz ve dışarıdan gelen bu güzel güzide insanların mutlaka bizi farklı yönlere götürür. Onların kültürünü de paylaşmış oluruz. Çünkü burası bir tarih kenti. Bunların vermiş olduğu kültürün tamamı burada yıllar önce yaşanmış. Bu yaşanmışlıkları en azından gün yüzüne çıkmış olur. Devamını istiyoruz.
Evet, öncelikle çok güzel bir akşamdı. Ben 2 gündür de geliyorum. Hem cumartesi günkü hem de pazar günkü etkinliğe de geldik. İlk defa Tarsus'ta düzenlendi. Açıkçası ilerleyen zamanlarda tekrardan devamı olursa tekrardan gelmeyi düşünüyorum. Teşekkürler.
2 gündür gerçekten müziğe doyduk. Çok güzeldi.
Çok güzel bir etkinlik. Başarılar. Yani daha çok etkinlik olsun, daha güzel olacaktır.
Bu iki değerli büyük sanatçımızın eserlerini senfoniyle birlikte muhteşem bir şekilde seslendirdiler. Belediyeye de bu hizmetinden dolayı sonsuz teşekkür ederiz.
Biz dün olan programda da buradaydık ve buradaki sanatçıların hepsi geçmişte çok çok büyük başarılar imza atmış, çok değerli sanatçılar. O yüzden onları bugün burada bir kez daha dinleme fırsatı yakalamak çok büyük onur ve mutluluk kaynağıydı bizim için. Ayrıca Neşet Ertaş, Aşık Veysel gibi çok değerli sanatçılar onların şarkılarını da seslendiler. Mükemmel bir geceydi.
Yani özet geçmek gerekirse çok sıcak, çok içten, çok şahane bir akşamdı. Gönüllere sağlık.
Çok hoş bir etkinlikti. Tarsus Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Böyle etkinliklerin devamında temenni ediyoruz. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Böyle bir geceyi bize yaşattığı için belediye başkanımıza, Hannover'den kalkıp buraya gelen, bizim kulaklarımızın pasını açan bu güzel orkestraya, ses sanatçılarımızın hepsine çok teşekkür ediyorum. Keşke böyle etkinlikler artsa.
Memnun olduk. Harika seslerdi, pırlanta gibi. Gurur duyduk.
Nefisti. Devamını bekliyoruz. Yani insanların ihtiyacı var böyle şeylere.